Altıncı soruyla devam ediyoruz. Birinci durum ve ikinci durumdaki değişikliklere göre hangi maddedir diye soruyor. Şık eleyerek bu soruları çözerseniz daha rahat olur. Değişen durumlara bakabilirsiniz ya da asitleri bazları en başta daha eleyebilirsiniz. Bir kontrol edelim bakalım. Birinci durumda mavi ve mavi, ikinci durumda yine maviler kalmış. Yani burada renk değişmediği için kullanılan maddeler bazdır. Asit olan maddeler mesela hidroklorik asit eleyebilirsiniz. B şıkkında karbondioksit yine asidik oksittir eleyebilirsiniz. E şıkkında yine ikinci hidroklorik asit eleyebilirsiniz. Yani elinizde daha en baştan iki şık kalmış oluyor. Değişen durumlara bakalım. İkinci kağıda baktığımızda mavi iken kırmızı olmuş. Yani burada kullanılan madde asit. Hem C'de hem de D'de verilen madde asit olduğu için eleyemedik. Üçüncü kağıda bakalım. Kırmızı iken maviye dönüştüyse burada kullanılan madde bazdır. Amonyak hatırlarsanız istisna, özel ve sürekli karşımıza gelen bazlardan biridir. Susuz baz deriz biz buna. C şıkkında doğru şık olarak söyleyebilirsiniz. Gelelim 7. soru. Asit ve bazlarla ilgili tepkimelerle ilgili bilgiler sorulmuş. Hangisi yanlıştır diyor. Asidik oksitler bazlarla tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşur. Asidik oksitler bazik oksitlerle tepkimeye girdiğinde tuz ve su oluşur. Şimdi hatırlarsanız asidik oksitleri size notlarda vermiştim. Ametallerin oksijence zengin olan asitleri, mesela en bilindik örnek karbondioksit. Bazik oksitleri de yine size verdiğim notlarda 1A ve 2A grubu aktif olan metallerin asitleri, mesela kalsiyum oksit diyebiliriz. Bu ikisinin tepkimesi sonucunda su oluşabilme ihtimali yoktur. Çünkü su demek hidrojen ve oksijenle oluşan madde demek. Ne burada hidrojen var ne de burada hidrojen var. Bu nedenle de B şıkkı su oluşturamadığı için yanlıştır. 8. soruda bir kap var. Kabın içerisinde hidrojen karbonat çözeltisi var. Yine bu madde asittir. Nereden anladık? Suda çözündüğünde hidrojen iyonu verebilen maddelerden. Bileşikler, geçen yılki bileşikler konusunda tekrar etmemiz tabii gerekiyor. Burada iyonlaşma denklemini rahat görebilmemiz için. Bu madde asit. Asitlerin biliyorsunuz ki pH aralığı 0 ile 7 arasındadır. Saf halde bulunan bu çözeltiye Bu öncüllerden hangisi eklenirse pH'ı azalır diyor. pH'ın azalması demek sıfıra daha da yaklaşması demek. Birinci öncüldeki madde bazdır. Baz eklenirse aralarında tepkime, nötralleşme tepkimesi olacağı için pH'ı artar. Bu nedenle birincisi yanlış. İkincisi zaten hidroklorik asit görüyorsunuz ki asiti asit eklediğimizde daha da asidik bir madde çözelti elde ederiz. Bu nedenle pH'ı azalır. 2 var. Üçüncü maddemiz alkol maddesidir. Organik kimya konusunda detaylı göreceksiniz. Alkoller nötrdür. Nötr olduğu için burada pH'ını arttırır. Gitti. Dördüncü maddemiz sirke asit olarak da bildiğimiz karboksilik asit grubundan bir madde var. Asit maddesine yine asit eklediğimizde pH'ı azalır. Cevabımız da 2 ve 4 olur. Gelelim uzun bir soru. Uzun sorular çok fazla gözünüzü korkutmasın. Çünkü çok fazla bilgi verdiği için sizin aslında işinizi kolaylaştırır. Limon suyu, saf su ve sabun suyu bulunuyormuş. Limon suyunun asit, saf suyun nötr ve sabun suyunun baz olduğunu söyleyelim. Serkan diye bir öğrenci asit mi, baz mı yoksa nötr mü olduğunu anlamak için indikatörler kullanılıyor. İndikatör neydi? İndikatör aslında bir ayıraçtır. Özel indikatörler var. Mesela bu soruda metakrezol moru ve bromkrezol yeşili kullanılmış. Bununla ilgili sorular soruluyorsa mutlaka bu indikatörlerin asitte ve bazda hangi özelliği verdiği bilgisi sorulur, verilir. Metakrezol morunun pH'i 8'den küçük çözeltilerde sarı, 8'den büyük çözeltilerde mor renk aldığı. Bromkrezol yeşilinin pH'i 4,5'ten küçük çözeltilerde sarı, 4,5'ten büyük çözeltilerde mavi renk aldığı biliniyor. Ve bunları da anlattıktan sonra şişelerdeki renk değişimi verilmiş. Birinci şişe ve ikinci şişe metakrezol morundan sonra sarı kaldıysa demek ki bunların pH'i 8'den küçüktür. Yani sabunlu su olma ihtimali biraz zayıf. Daha çok saf su ve limonlu su olma ihtimali üzerinde durabilirsiniz. Çünkü üçüncü şişe 8'den büyük kesinlikle bazdır. Bunu biliyorum. Yani üçüncüsü sabunlu su. Sabunlu su olmayanları hatta eleyip iki şıkka gördüğünüz gibi indirebilirsiniz.
Gelelim bromkrezol yeşiline. 4,5'ten küçük çözeltilerde sarı. Birinci şişede bromkrezol sarı renk vermiş. Yani 4,5'ten küçükmüş. Küçükse eğer bu madde asittir. Asit olan da limon suyudur. Cevabımız da o zaman C olarak bulunur. Geldik nötralleşme tepkimesine. Bunlarla ilgili detaylı bir çalışma notu sizlere göndereceğim zaten. Asit ve baz arasında gerçekleşen endotermik tepkimedir diye birinci öncülde bir bilgi verilmiş. Hatırlarsanız kimyasal reaksiyonlarda ısı alan ve ısı veren kavramları kullanılır. Asit ve baz tepkimesinde tuz ve su oluşur. Bu hepimizin ilk öğretimden bildiği bir bilgi. Ve asit ve bazın tepkime sonucunda tuz, su, bir de ısı oluşur. Yani ısı alan değil, ısı veren tepkimelerdir. Isı veren tepkimelerde egzotermik tepkimelerdir. Bu nedenle birinci öncülümüz yanlış. İkinci öncülde tepkimeyi vermiş. Nötralleşme tepkimesi bu mudur diye soruyor. Asitin hidrojeni ile bazın hidroksiti bir araya geldiğinde suyu oluşturuyor. Geriye kalan iyonlar ise tuzu oluşturmak için çözeltide bulunurlar. Yani ikinci öncülümüz doğru. Midedeki asit fazlalığını gidermek amacıyla bazik özellik gösteren antiasit tabletler kullanılır. Biyoloji dersinde de belki yeri gelmiştir. Midemizde hidroklorik asit salgılayan bir organdır. Bu nedenle midemiz asidiktir. Bunun için kullanılan ilaçlarda tabii ki bazik özellikte olması gerekir. Bu nedenle cevabımız 2 ve 3 olur. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde maddeler ile asitlik bazlık özellikleri yanlış eşleştirilmiştir? Bu vücuttaki daha çok biyoloji sorusuna da benziyor. Vücuttaki bulunan işte özellikle sindirim anında salgılanan maddelerle ilgili bir soru. Midenin asidik ortamının dengelenmesi için bazik özellik gösteren mukus sıvısı salgılanır diye bir bilgiyi size hatırlatırsak eğer, mide asidikse bunun dengelenmesi için de salgılanan maddenin bazik olması gerekir. Gelelim 12. soruya. Tuz ruhu. Tuz ruhu yaygın isimlendirme olarak kullanılır. Bununla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Formülü hidroklorik asit olarak da bildiğimiz HCl'dir. Yani A ve B doğru. PVC dediğimiz madde daha çok polimer Kimyasında göreceğimiz, polimer konusunda göreceğimiz bir maddedir. Günlük hayatımızda pencerelerin çerçeveleri olarak kullandığımız pimapen olarak yaygın olarak söylediğimiz madde polivinil klorürdür. Bu maddede oluşması için, tepkimenin başlaması için tuz ruhu gereklidir. Sulu çözeltisi asit olduğu için 7'den küçüktür. Doğru. Oda sıcaklığında ve normal basınçta sıvı halde bulunur. Burada hatırlarsanız tepkimelerde altında fiziksel haller yazılır. Küçük K, küçük G şeklinde. Ve dikkat ederseniz bundan sonra çözeceğiniz sorularda da HCl'nin altına yazıldığında G yazılır. Yani sıvı halde değil, gaz halinde oda sıcaklığında bulunur. Bu nedenle cevabımız Edirne olur. Ve son sorudayız. Asitlerin depolanması ile ilgili. Laboratuvarda, sanayide bu asitlerin yaygın kullanım alanları vardır. Peki nasıl depolayacağız biz bunları? Unutmayın, asitler aşındırıcı maddelerdir ve asitler çok kolay tepkimeye girerler ve özellikle metallerle tepkimesi çok fazladır. Metaller içerisinde saklanmamalıdır. Eğer saklanırsa aşınma meydana gelir. Bu nedenle cevabımız B olur. Siz de lütfen kendi cevaplarınızla kıyaslayın.